Merhaba sevgili seyirciler. Bugünkü konumuz kul hakkı. Kul hakkı Kur'an'da ne olarak geçiyor? Kul hakkıyla karşıma gelmeyin sözü doğru mudur? Bunun Kur'an kavramları açısından bir anlamı, bir manası var mıdır? Kul hakkı gerçekte neye deniyor? Bu kavramın Kur'an'da karşılığı zulüm kavramına denk geliyor. Zulüm bir hakkı yemek demek. Adalet de hakkı yerine koymak demek. İnsanın, canlıların veya doğada var olan varlıklardan herhangi birisinin, bu ağaç olabilir, dere olabilir, yağmur olabilir, yerde biten otlar olabilir, dağlar olabilir, ateş olabilir, güneş olabilir, ay olabilir, yıldız olabilir. Herhangi bir varlığın varlık nedenine müdahale ederek onun var olmasına mani olmak veya var olmasını çarpıtmak, var olması üzerinde bir baskı uygulamak, onda var olan bir şeyi almak. Bütün bunlar canlılara ve varlıklara müdahale anlamında onları yerinden oynatma, var oldukları şey üzerinden oynatma oluyor. Hele hele onu üzerine aldığın zaman, hele hele üzerinde bir var olmasına mani olacak bir baskı uyguladığınız zaman ona zulmetmiş oluyorsunuz. Adalet ise oynatılan şeyi veya alınan şeyi veya var olmasına mani olan şeyi geri iade etmek. Onun Kendi var olduğu şekilde yaşamasını ve varlık nedenini yerine getirmesini sağlamak anlamına geliyor. Felsefi anlamda adalet ve zulüm buraya tekabül ediyor. Dolayısıyla adalet ve zulüm kelimesini Türkçe'ye aktardığımız zaman veya Türkçe, yaşayan Türkçe ile anlamaya çalıştığımız zaman bunun kökeninde hak kavramı yatıyor. Hakkın alınması, yerinden oynatılması, hakkın iade edilmesi ve var olduğu yere tekrar döndürülmesi anlamına gelmektedir. Zulüm ve adalet. Dolayısıyla Kur'an-ı Kerim'de zulüm kavramı en temel kavramdır. Mesela bir ayette şirk en büyük zulümdür denilir. Şirk en büyük zulümdür. Yani Allah'a şirk koşmak en büyük zulüm denilir. Fakat yaygın olan bir dini kanaate göre Kur'an-ı Kerim'de yine geçen bir ayette Allah şirk koşanları bağışlamaz. Bunun dışında her şeyi bağışlar diye bilinir. Halbuki bu tam doğru değil. Zulüm yapanları, hak yiyenleri, yani kul hakkı yiyenleri Allah bağışlamaz. Geri kalan her şeyi bağışlar. Hele hele kendine yönelik işlenen suçları bağışlar. İnsanların birbirlerine karşı işledikleri suçları bağışlamaz. Doğru görüş budur. Çünkü Kur'an-ı Kerim'de İsrailoğullarının buzağı Allah'a şirk koştukları ve bunun da bağışlandığı söylenir. Buzağı Allah'a şirk koşan İsrailoğullarının bu şirkinin bağışlandığına dair Kur'an-ı Kerim'de ayet var. Ama zulmün bağışlandığına veya bağışlanabileceğine dair herhangi bir ayet yok. Buradan yola çıkarak diyoruz ki zulüm mü, şirk mi? Asıl bağışlanmayacak olan hangisidir? Zulümdür. Eğer kişi Allah'a karşı zulmetmişse, yani Allah'a karşı bir haksızlık yapmışsa bu Allah'ın şahsına karşı işlenen bir suç olduğundan dolayı Allah da affetme makamında bulunduğundan dolayı kulunu affedebilir. Ama zulüm eğer insanlara karşı işlenmişse ve işlenen zulüm, yapılan haksızlık giderilmemiş, iade edilmemiş, bir zarar verilmişse tazmin edilmemiş, bedeli ödenmemiş bir haksızlık yapılmışsa bunun bağışlanması mümkün değil. İlla ki bu cezasını çekecek. Zulmedenler mutlaka cezalarını bulacaklar. Bu doğrultuda Kur'an-ı Kerim'de ayet çoktur. O nedenle zulüm kavramını etraflı şekilde Kur'an'da iyi anlamak lazımdır. Kur'an-ı Kerim der ki, zulmedenlerden başkasına düşmanlık yoktur. Düşmanlık sadece zulmedenleredir. Buradan bakıldığında aslında Kur'an-ı Kerim'de insanlar mücadele ekseni bakımından ikiye ayrılıyorlar. Haklılar ve haksızlar. Hak yiyenler ve hakkı yenilenler. Yani zalimler ve mazlumlar. Bir başka açıdan ezenler ve ezilenler. Çünkü ezen hak yemek için ezmiş oluyor. Hakkı elinden aldığı ve buna güç yetiremediği için de mazlum da, yani hakkı yenen de ezilmiş oluyor. Şimdi bunun dışında mücadele ekseni Kur'an-ı Kerim'de inananlar, inanmayanlar, Müslüman olanlar, Müslüman olmayanlar, namaz kılanlar, namaz kılmayanlar, <coughs> oruç tutanlar, oruç tutmayanlar şeklinde ayrılmaz. Bunlar mücadele ekseni değildir. Mücadele edilmesi gereken şeyler bunlar değildir. Mücadele edilmesi gereken şey hakkı yenenler ve hak yiyenler, zalimler ve mazlumlardır. Bunun dışında bir mücadele ekseni yoktur. Bu nedenle Kur'an-ı Kerim'de zulmedenlerden başkasına düşmanlık yoktur denilir. Tabii ve doğal olan ayrılıklar düşmanlık meselesi değildir. Yani düşmanlıktan maksat da zulmettiği için bu zulmün ortadan kaldırılması için ona ortadan kaldırılması gereken bir zalim gözüyle bakmak. Bu hak iade edilene kadar veya tazmin edilene kadar onunla mücadele azmini bırakmamak anlamındadır. Türkçe'ye çevrilirken zulüm kavramı hak yemek olarak, birisinin hakkını yemek olarak çevriliyor. Zulüm kelimesi de zaten Arapçadan Türkçe geçtiği için ve çok yaygın ve kullanılan bir Türkçe kavrama dönüşmüştür. Yani Türkçeleşmiş bir Arapça kelimedir. Zulüm. Yani birine zulmetmeyin dediğiniz zaman bunun da Türkçesini söyle denilince işte zulmetmeyin, zulmetmek Türkçe değil mi denilir. Hayır, tam değil. Arapçadan geçmiş, Türkçe'de yaygınlaşmış. Onun daha Türkçesine.
Arapça olmayan kendi yaşam Türkçe ile karşılığı ne dediğiniz zaman bu zulmetmek demek, hak yemek demektir. Zalim birisinin hakkını yiyen demektir. Hak yiyen. Hak kelimesi de Arapça. O da Arapçadan Türkçe'ye geçmiş. Onun da Türkçesine, daha daha Türkçesine dediğin zaman birisinin kendisini var etmesine mani olma, var etmek için çabalamasının önüne geçme, engel olma, üzerine baskı uygulama, kendine ait olan şeyleri ondan almak. Budur. Zulüm dediğimiz şey tam anlamıyla, karşılığı itibarıyla bunlardır. Dolayısıyla bunları yapanların affedilmeyecekleri Kur'an'da söylenir. Mesela yine Kur'an-ı Kerim'de şöyle yazar. İnsanlara zulmedenlere ve yeryüzünde zorbalık yapanlara yol yoktur. Buradaki yol yoktur kelimesi de müfessirlerce iki manada tefsir edilir. Birincisi bu dünyada, ikincisi öbür dünyada. Bu dünyadaki anlamı insanlara zulmedenlere ve yeryüzünde zorbalık yapanlara af yolu kapalıdır. Öbür dünyadaki anlamı. Bu dünyadaki anlamı ise onlara yol yoktur. Yani meydanlar, yollar onlara bırakılmamalıdır. Onların önü kesilmelidir. Buna mani olunmalıdır. Dünyadayken bunlarla mücadele edilmelidir. Yollar, meydanlar onlara bırakılmamalıdır. Ahirette ise bu yaptıklarının mutlaka hesabı sorulacak ve asla affedilmeyeceklerdir. Cezasını çekmeden bir yere gidemeyecek, kurtulamayacaklardır anlamındadır. Aynı şekilde Kur'an-ı Kerim'de az önce dediğim gibi İsrailoğullarının Allah'a şirk koştuğu ve fakat bunun da affedildiği söylenir. Zulmün ise hiçbir yerde affedileceği asla söylenmez. Zulümle ilgili ayetler bu şekilde çoktur. Kur'an-ı Kerim'in en temel omurga kavramlarından birisidir. Hatta en temelidir, birincisidir. Onun etrafında bütün Kur'an söylemi döner. Zalim, mazlum kavramı etrafında döner. Şimdi Türkçe'de kul hakkı dediğimiz şey Arapçadaki bu zulüm kavramının Kur'an'daki kullanışına dayanıyor. Mesela yine bir ayette Kur'an-ı Kerim'de üzerine zulüm üstlenerek gelenler Heba olacaklardır. Yani mahvolacaklardır. Kurtulmaları mümkün olmayacaktır denilir. Üzerine zulüm üstlenerek gelenler. Hamele zulmen kavramı geçer Arapça orijinalinde. Yani zulmü üstüne tahmil etmek. Hamal, Türkçedeki hamile, hamal kelimesi kökü kullanılır. Üzerine zulüm almak, zulümle yüklenmiş olmak. Yani birinin hakkını üzerine almak. Birinin hakkı üzerine geçmek. Bu şekilde Allah'ın huzuruna gelenler, hesaba çıkanlar heba olacaklardır. Yani mahvolacaklardır, helak olacaklardır. Onların affedilmesi mümkün olmayacaktır anlamına geliyor. Dolayısıyla üzerine zulüm yüklenmek dediğimiz şey Türkçedeki kul hakkı dediğimiz şeydir. Bir kulun hakkının size geçmesidir. Bu halinizle Allah'ın huzuruna gitmenizdir. İşte bunun helak sebebi olacağı ve mutlaka hesapsız bırakılmayacağı söyleniyor. Kul kelimesi Türkçe'de kullanmak kelimesinden geliyor. Arapçadaki abd karşılığının ifadesi olarak kullanılıyor. Arapçada, daha doğrusu Kur'an-ı Kerim'de abd kelimesi var. Abd. Ayinle abd kelimesi. Türkçedeki karşılığı kul, köle demektir. Bir de rikab kelimesi var. Ayrıca boyunduruk altında olan demektir. O da köle diye çevriliyor ama genellikle Kur'an-ı Kerim'de bütün meallerde Allah'a kul olmak diye çevrilen şey aslında abd kelimesidir. Yani Allah'a kul ve köle olmak anlamına gelir. Buradaki köle de karşılıksız onun için çalışmak demektir. Kur'an-ı Kerim'in indiği ortamda köle vardı. Türkçe'de biz bunu kulluk yapmak diye çeviriyoruz. Yani Arapçada kulluk, kölelik diye bir ayrım yok. İkisine birden abd deniyor. İbadet kelimesi. Abd olmak, ibadet etmek. Allah'a ibadet ediniz demek, Allah'a kul ve köle olunuz demektir. Allah'tan başka hiç kimseye ibadet etmeyiniz demek, kimseye kulluk ve kölelik yapmayınız demektir. Dolayısıyla esasında Kur'an'ın merkezi kavramlarından bir tanesi de zulümden sonra ibadet kavramıdır. Kur'an-ı Kerim baştan sona kadar Allah'tan başkasına ibadet edilmemesi, yalnızca ve sadece Allah'a ibadet edilmesi söylemiyle doludur. Dolayısıyla buradan baktığımızda o günkü çağda Kur'an söylemi zaviyesinden baktığımızda Allah'tan başkasına kul olmayınız, sadece Allah'a ibadet ediniz demek, birbirinize kul ve köle olmayın demektir. Çünkü Allah dış dünyada görünür bir nesne olmadığı için Kur'an söyleminde bir şeyi Allah'a kaldırmak demek, aranızda bunu yapmayın demektir. Mesela en büyük Allah'tır dediğiniz zaman büyüklük taslayanlar bu büyüklüklerinden vazgeçsin demektir. Allah'a güzel borç verin demek, yani fakire fukaraya yardım edin demektir. İnsanlar aslında yapılmasını veya yapılmamasını istediği şeyler Kur'an Allah üzerinden söyler. Allah söylemi üzerinden söyler. Her şeyi bilen Allah'tır demek. Yani siz her şeyi bilmiyorsunuz demektir. En büyük Allah'tır. Yani ikili de böyle büyüklük taslayanlar bundan vazgeçsin demektir. Allah'a kul olun demek, birbirinize sakın kulluk yapmayın demektir. Çünkü Allah dış dünyada görünür bir nesne olmadığı için sonuçta görünür anlamda bunları birbirinize yapmayın demenin Kur'an tarafından söylenen bir uslubudur yani. Allah üzerine ne söyleniyorsa insanların birbirine yapmasını veya yapmamasını istediği şeyler kastediliyor. Bu Allah söylemi üzerinden ifade edilir. Bu anlamıyla ibadet kelimesi kulluk kölelik anlamındadır. Kur'an'ın bütün temeli Allah'tan başkasına kul köle olmayın olduğu için Kur'an-ı Kerim'de köleliğin olması mümkün değildir. Kitabın felsefesine terstir, ruhuna terstir. Bütün insanlara birbirinize kulluk kölelik yapmayın diyor. Birbirinize ibadet yapmayın diyor yani. Allah'a ibadet yapın diyor. Yani birbirinize kul köle olmayın diyor. Dolayısıyla insanların birbirine kulluk kölelik yapması, birbirlerine haklarını geçirmesi, birisini çalışıp öbürünün onun sırtından geçinmesi, birisinin vergi verip onun o vergi paralarıyla zengin olması, servet biriktirmesi hep zulüm olarak, kul hakkı olarak görülür. Dolayısıyla Kur'an-ı Kerim'de geçen bu zulüm, ibadet kavramlarını hayatın içerisine yedirerek ve yaşayan Türkçe'de ona bir karşılık vererek Türkçe'de bu kul hakkıyla karşıma gelme diye ifade edilmiştir. Yani Türkçe kullanan muhayyile, Türkçe kullanan zihin, Kur'an'da geçen ibadet ve zulüm kavramlarının özünü, ruhunu alarak, onu hayatın içerisinde bir yere oturtarak demiştir ki, Cenab-ı Hak ne demiş? Kul hakkıyla karşıma gelme demiş.
Herhangi bir kahveye gitseniz yan masada birisinin diğerine böyle konuştuğunu görebilirsiniz. Kul hakkıyla karşıma gelme. Bu tam da Kur'an'da anlatılan zulüm ayetlerinin, ibadetle ilgili ayetlerin 278 yerde ibadet geçiyor. Bir onun yarısı kadar yerde zulüm, bir onun yarısı kadar yerde adalet kelimesi geçiyor. Bunların toplamı aslında bu cümleyi ifade ediyor. Kul hakkıyla karşıma gelme. Her şey için gel ama kul hakkıyla karşıma gelme. Öyle olursa mahvolursun. Bunun hesabını vermeden hiçbir yere gidemezsin denmiş oluyor. Evet sevgili seyirciler, bugünkü programımız da burada sona erdi. Kul hakkından ve onun Kur'an'daki yerinden bahsetmeye çalıştım. Bir başka programda tekrar birlikte olabilmek ümidiyle hoşça kalınız. Tamam, eyvallah.